4, 3, 2, 1, başla. Evet. Yarışmacılarımız çok hızlı. Bakıyoruz. Evet. Abi döküldü seninki. Seninki döküldü. Evet. Bakıyoruz. Çanakları aşağıda tutalım. Göremiyorum. Evet. Evet sevgili misafirler, çökelim. Görmüyorlar. Evet. Burada biraz iddialıyız. Evet, geliyor mu? Geliyor mu? Tam sıyır. Tam sıyır. Sıyırmazsan olmaz. Ama seninki döküldü. Evet. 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 35 saniye, 30 saniyede.
Onur Bey. Onur Bey. Kamerayı alsana. Evet, ilk iki sıradaki evet, ikinci de yine bu.
Çok mutluyum. Doğantaş'ın balı çok güzel, lezzetli. Bir tabak da olsa bir tabak daha yerdim. Bir numara Doğantaş balı. Evet, biraz zorlandım ama balın tadı nefisti. Onun için çok zorlanmadım yani.
Haydi. Ya Allah!
Bu tür sosyal etkinlikler, geleneksel faaliyetler, kültürel faaliyetler bizim için çok kıymetli. Sizin yetiştirdiğiniz ürünlerin tanıtımı bizim için çok önemli. Burada biliyorsunuz bal çok önemli bir üretimimiz. Bu ürünü hem şehrimize, hem ülkemize, hem dünyaya tanıtmak çok kıymetli. Zaten bu şenliğin amacı da o. Balımızı gerçekten tüm dünyaya tanıtmak, iyi bir pazar oluşturmak için bu şenliği başlatmıştık. İnşallah bu şenlik bundan sonra da devam edecek. Biz kırsalı çok önemseyen bir belediyecilik yürütüyoruz.